Merhabalar, herkese selamlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda adayı gezeceğiz. Fındık Adası, Türkçe'ye Fındık Adası olarak çevirebileceğim. Rusya'nın Petersburg şehrine 50 kilometre hatta 60 kilometre uzaklıktaki Şlisselburg, şehrin ismini yanlış söylüyor olabilirim. Doğrusunu şuraya yazarım. Adaya odaklandığım için az önce geçtiğimiz şehrin ismini tam hatırlayamadım. 1323 yılında yapılmış olan bir kale. Kale çok değerli burada, çok önemli. Çünkü vakti zamanında burası politik hapishane olarak kullanılmış. Çarlık Rusya zamanında Çarlık yarışında kardeşler buraya hapsatılmış. Bir tanesi buradan firar etmeye teşebbüs ederken hayatını kaybetmiş. Petersburg şehri daha ortada yokken, Petersburg şehri kurulmadan daha 400 yıl önce kurulmuş olan Neva Nehri'nin Petersburg tarafı değil de Ladoga Gölü tarafından Neva Nehri'nin başlangıç noktasında savunma amaçlı olarak kurulmuş olan bu bölgedeki en eski yerleşim birimi. Buraya geldim ve şimdi bu güzel adayı gezeceğim. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Giriş konuşması çok uzun oldu biliyorum. Yalnız çok heyecanlıyım. Hepsini anlatacağım. Video uzun olabilir. Artık biliyorsunuz benim gezi videoları biraz uzun oluyor. Şimdi kasadan biletimi alayım ve bu güzel adayı gezmeye başlayalım. Evet, feribotumuz geldi. Biniyoruz şimdi. Adaya gelmek için önce trene biniyorsunuz Petersburg'dan. Trenle yaklaşık 1,5 saatlik bir yolculuk yapıyorsunuz. Geldiğiniz şehirde trenden indikten sonra şu arkamda görmüş olduğunuz feribotlara biniyorsunuz. Feribotla geçen süre çok kısa. Yaklaşık 10 dakikada geliyorsunuz. Trene bir ücret ödüyorsunuz. Trenle geldikten sonra şehirden bu az önce bindiğim feribota binmek için feribota 150 ruble ödüyorsunuz. 150 geri dönüş için iki bileti bir satıyorlar. 300 ruble yani 30 lira. Şimdi adaya gireceğiz. Adanın fiyatı ne kadar bilmiyorum. Onu da içeri girdiğim zaman söylerim. Güzel bir aktivite olacağını düşünüyorum. Bu pazarı da böyle değerlendireceğiz. Fındık Adası'nı gezmeye başlayalım.
Şimdi kalenin girişinde böyle bir asma köprü var. Eski tarihi filmlerden hatırlayacağımız halatları yukarı çekebiliyorlar. Kale girişi kapatılıyor. Bu taraftan bakalım ki daha net görünsün. Bu zincirlerin olduğu yere de çıkacağım. Videosunu izledim buranın. Bir tane Rus gezgin gezmişti. Ve şimdi bu asma köprüden geçiyoruz. Kaleye giriyoruz. İkinci Dünya Savaşı sırasındaki bombardımanda hasar gören binalar, ortadaki hapishane çökmüş. Asıl büyük olan bina bu bina. Sonrasında hiç dokunmamışlar buraya. Bombardımanda yıkıldığı gibi kalmış. Burası da adadaki kiliseymiş. Kilise de yıkılmış. Şu kenarda da yine bir hapishanenin ilave binası varmış. Orası da yine bir bombardımanda yerle bir olmuş. Burası Anavatan Kurtarıcıları anıtı. Çok ünlü buranın mahkumları var. Yani burada prens bile var. Şu çatıya çıkmak için buradan yine bilet almak gerekiyor. En üstten aşağıya görüntülemek için. Çıksam mı acaba? Çıkayım ya buraya kadar gelmişken. Ne kadarmış? 150 ruble. Ada burası. Ben şu an buralardayım. Şurada bir yerdeyim. Buraya çıkıp nereye kadar yürüyebiliyoruz? Bu kadar yürüyebiliyoruz galiba. Bir çıkayım göreyim ya manzarayı. Kale surlarına çıkmak için 150 rublelik bir bilet daha aldım. Abi bu kale bana bayağı pahalıya geldi ya. Tren bileti, feribot bileti, kaleye giriş bileti, sonrasında da seyir terasını görmek için bilet. Yapacak bir şey yok. Buralara kadar geldik. Burayı görmeden gitmek olmaz. Bombardımanda yıkılan binanın kalıntılarını buradan daha yakından gördüm. Şimdi kale surlarının en üstüne çıkacağım. Manzarayı görmemi engelleyecek hiçbir şey yok. Daha öncesinde Veliki Novgorod'da böyle bir yere çıkmıştım. Orada kenardaki tuğlalardan, betonlardan hiçbir yer görünmüyordu. Ama burası gayet güzel. Evet, orada 2. Dünya Savaşı'nda hayatını kaybedenlerin anıtı. Burada büyük hapishane binası, 2. Dünya Savaşı'nda büyük ölçüde hasar gören, sonrasında yapılan bir bina. O savaştan sonra yapılmış. Yine siyasi suçlular için burası hapishane olarak kullanılmış. Surların dışarısında da gezebiliyorsunuz. Orada da bir kafe var.
Третьем.
Dilerseniz burada turla da gezebiliyorsunuz. Bakın orada kalabalık bir grup var. Onlar rehber eşliğinde geziyorlar. Rehberle gezmek daha güzel olur tabii de. Tur çok yavaş ilerliyor. Ben o yüzden sıkılıyorum ya. Ben bir an önce bir yeri görüp başka bir yere geçmek istiyorum. Bir de hep zamanlarım kısıtlı olduğu için. Yoksa turla gezdiğiniz zaman çok daha fazla bilgi edinebiliyorsunuz. Binalar hakkında, tarihi hakkında. Ladoga Gölü burası. Neva Nehri'nin başlangıcı. Bu adadan sonra Neva Nehri başlıyor. Tabii Neva Nehri'nin Petersburg başı değil de Ladoga Gölü başı.
Кать, мы уходим.
Rusya'nın her şehrinde görebileceğiniz, özellikle turistlerin çok geldiği yerlerde, tarihi yerlerin yakınlarında mutlaka her şehirde şey var. Anavatan koruyucuları anıtı. Yani Türkçe öyle çevriliyor. Bizdeki şehitlik gibi düşünebilirsiniz. Burası da 2. Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden askerler, insanlar, yani tüm Rus halkının anısına anavatanı koruyanlar için yapılmış olan bir anıt. Bunlar kalede hayatını kaybedenlerin isimleri. Bu kalede 2. Dünya Savaşı esnasında hayatını kaybeden askerlerden bazılarının isimlerini yazmışlar. Böyle bir bölüm var. Buraya geçemiyoruz. Çünkü bina bayağı bir tahrip olmuş.
Burası da en ünlü mahkumlardan birisinin hayatını kaybedildiği yer. Lenin'in kardeşi 1887'de burada idam ediliyor. O dönem burada başka bir ağaç varmış. O ağaçta idam ediliyor. Sonrasında buraya bir tane elma ağacı dikmişler. Şu an elma ağacı var burada. Burası da kalenin dışı. Surların dışında da ziyarete açık. Buralara da gelebiliyorsunuz. Hatta çayın çorbasını alıp gelip burada piknik yapanlar bile var. Şuradaki abiler gibi. Ve şuradaki ablalar gibi. Bir abi ne hapşırığınız bitiyor ne öksürüğünüz bitiyor ya. İnsan korkuyor milletin yanında yürümeye. Hastaysanız gelmeyin kardeşim gezilere. Sabahtan beri kaçıncı oldu bu ya? Hiç dikkat etmiyorlar kendilerine. Neyse ben oradan kaçayım, şöyle uzaklaşayım biraz. Şöyle küçücük bir kumsalı var. Tabii ki denize giren yok. Artık deniz mevsimi çoktan geçti. Eylül'ün sonlarındayız. Dostlar, Rus şehirleri videosu benim en çok zevk alarak çektiğim videolar. Ama siz pek ilgi göstermiyorsunuz. Bu beni üzüyor biraz. Lütfen şu videolara destek verin. Yani hiçbir videoda söylemiyorum. Hani yorum yapın, beğenin falan demiyorum ama artık söyletmeyin ya. Bu videolar olsun, izleyin. Yani 30 bin abone var. 1500'lerde kalması çok üzücü. O kadar zaman harcıyorum, emek harcıyorum, para harcıyorum. Yoruluyorum ama ben çok zevk alarak yapıyorum bunları. Özellikle farklı yerleri gezdiğim videolar benim en çok böyle zevk alarak çektiğim videolar. Sizden de aynı şekilde ilgi göstermenizi umuyorum. Biraz yoruldum. Şurada bir kafe gördüm. Orada bir çay içeceğim. Kahve neyse işte ne bulabilirsem.
Ondan sonra yavaş yavaş artık dönüş yoluna girişmeli. Her güzel şey gibi bu gezimizin de sonuna geldik. Çocuklar bir bağırmayın. Çok güzel bir kale, bir ada. Tam kafa dinlemelik yer de bir de şu çocuk sesleri olmasa. Aslında hafta içi gelinse çocuk olmaz. Genelde aileler hafta sonu geldikleri için ben şu kalabalıktan uzaklaşayım. Burada vedalaşamayacağız anlaşılan. Petersburg'dan gelmek isteyenler için, burada yaşayanlar ya da Petersburg'a turistik seyahat için gelmek isteyenler, yolu şöyle tarif edeyim. Buraya gelmek için 3 alternatifiniz var. Birincisi tren, ikincisi aktarmalı otobüsler, marşrutkalar, minibüsler. Üçüncüsü de arabayla. Eğer arabası olan bir tanıdığınız varsa ya da araba kiralayabilirseniz yaklaşık 50 dakikada burada oluyorsunuz. 50 dakika, 1 saat içerisinde burada oluyorsunuz. 60 kilometre. Trenle gelmek isterseniz, arabayla gelmek isteyenler için zaten video başlığında yazan ismi Google haritalara ya da Yandex haritaya yazarsanız orada çıkacaktır. Yol tarifi alarak gelebilirsiniz. Trenle gelmek isteyenler için Rusya'daki Petersburg'daki Finlandiya tren istasyonu var. Finlandiya tren istasyonundan buraya elektrikkalar geliyor Finlandiya tren istasyonundan. Ondan da ücreti gayet uygun. Yani toplamda TL olarak 20 lira falan para veriyorsunuz yani. O yalnız biraz zaman alıyor. Çünkü Petersburg'dan tren istasyonuna gitmeniz, treni beklemeniz, bilet almanız, trene binmeniz, buraya gelmeniz hemen hemen 2 saati buluyor. Trenle 2 saatte gelebilirsiniz. Ayrıca 3. yolda ben pek tercih etmiyorum. Tavsiye de etmem. 2-3 aktarmalı otobüslerle gelebiliyorsunuz. Yani otobüsle gelmektense trenle gelmek daha bence mantıklı. Otobüste yine Google haritalardan eğer yol tarifi al dediğinizde seçenek toplu taşıma olursa otobüs seçeneklerini size gösterecektir. Vallahi bayağı dolaştım. Yoruldum da. Şehir merkezine geçiyorum. Bilmiyorum, belki vakit olursa şehir tarafında da videolar çekmeye çalışırım.
Я не доверяю, типа, покупкам в интернете, <laughs> даже если это билет на типа горняков. Вот. Ну, не знаю, наверное, сейчас пятница вечером. Что ты там уже распланировал?
Kaleyi gezdikten sonra şehre geri geldiğiniz zaman şuradan feribottan iniyorsunuz. Peter'ın heykelinin önünden. Kalenin orada pek yiyecek bir şey yok. Yani bir iki tane kafe var, ancak kahve falan içebilirsiniz, çay içebilirsiniz. Yemek yiyecek çok fazla alternatif yok. Ama feribottan iner inmez böyle bir alışveriş merkezi var ve alışveriş merkezinin giriş katında Dodo Pizza var. Dodo Pizza benim Rusya'da en çok pizza yediğim yer. Dodo Pizza'da yemeğinizi yiyip ondan sonra yola koyulabilirsiniz.
Hazır şehre kadar gelmişken birkaç yere daha uğrayayım. Yol kenarında şöyle bir T-34 tank gözüme çarptı. Kafayı bir çevirdim ki sağ tarafta müze varmış. Müzede neler var bilmiyorum ama en azından müzenin önünde tanklar var. Tanklara şöyle bir bakalım. Eğer müze açıksa bir de müzeye gireriz. Evet, KV-1. World of Tank oyuncuları bilirler. KV-1 tank. Bunu beyaz renge boyamışlar. İlginç durmuş beyaz renk. BT-5. BT-5 Rus tankı. Bu da BT-5 galiba. Çok benziyor ona. KV-1C. Bu da KV-1. En baştaki beyaz olanın yeşil renkli olanı. T-34 ise yolun karşısında. Şimdi burası ne? Blokat Leningrad. Bu arada içeriye hiç girmeyeyim. Şimdi tam girerken fark ettim. Şu ileride başka tanklar da var. Şehir küçük bir şehir ve şu ana kadar gördüğüm en bakımsız şehir. Yollar asfalt ama daha yolun kenarındaki kaldırım falan yok doğru düzgün. Çoğu yerde asfaltın kenarında insanların yürüdüğü yer toprak. Biraz şehir bakımsız yani. T-55M. 41 tonluk 55M tank. Nasıl? Çok heybetli duruyor değil mi? 9 Mayıs gösterilerinde bu tankları çok görüyoruz. Bu T-62M. Açıksa şu müzeye de gireyim, merak ettim orayı. Panorama Müzesi'ymiş. Müzelerin kapanma saati gelmedi ama karantinadan dolayı şöyle bir durum var. Belli sayıda insan alıyorlar içeriye. Bugün de pazar olduğu için henüz saat daha aslında kaç? 4. Normalde müzenin kapanmasına 17.30'da kapanıyormuş. 1,5 saat var ama bilet satmıyoruz artık diyor. İçeride yeterince insan var diyor. O yüzden buraya giremiyoruz. Şimdi giremedim ya, merak ettim aslında biraz da. Bu arada sonbahar. Şöyle kameramızı çevirelim. Artık sonbahar geldi. Yapraklar sarardı. Bazı ağaçlarda yeşil, bazı ağaçlarda yeşil, sarı yapraklar. Çok güzel görüntü. Yani tam böyle fotoğraf çekmelik görüntüler var. Uzaktan parka benzettim ama yok, yine müzeyle bağlantılı bir yer. Savaş zamanını resmetmişler anladığım kadarıyla. O zamanın araç gereçleri var. Böyle bir telefon. Makinalı tüfek.
Şu tüfekler benim çok ilgimi çekiyor. İkinci Dünya Savaşı filmlerinde çok görüyorum onu. Здравствуйте. Это replika. Orijinal.
Это оригиналы, это реплика.
Hı hı. Спасибо.
Это ДП. Дегтярева пулемет.
Boncuk mu atıyorlar ya?
Думаю, 100 патронов это.
Yetişemedik.
Это кажется, что они вот так вот.
Makinalı tüfekle boncuk atıyorsun ama taramalı şekilde atıyorsun. Bakayım birisi atsın da izleyelim. Tara. Şuradaki hedeflere atıyorlar. Aşağıdaki hedeflere. Bakalım başka neler var buralarda. Farklı bir yer buldum öyle. Bu ablalar da Instagram için fotoğraf çekiliyorlar. Böyle yol gidiyor bir yer ama <laughs> nereye gidiyor bilmiyorum. Hiç fikrim yok. İkinci Dünya Savaşı'nda kedilerle ilgili bir pano hazırlamışlar. İkinci Dünya Savaşı esnasında Almanlar Leningrad'ı etrafını çeviriyorlar ve 900 gün 900 gece boyunca hiçbir yardımın bu şehre ulaşmasını sağlamıyorlar. Yani engelliyorlar bütün yardımların ulaşmasını. Halka dışarıdan herhangi bir gıda mı daha hiçbir şey gelmiyor. Daha önce birkaç videoda anlatmıştım bunu da. Hazır o resmi görmüşken bilmeyenler, dinlemeyenler için bir daha bahsedeyim. İnsanlar artık o kadar aç kalıyorlar ki, aç kaldıkları için ölmüş insanların etlerini yiyorlar, kedileri kesip kedileri yiyorlar. Çünkü bir şekilde hayatta kalmaları gerekiyor. Ve Almanları yendikten sonra, şehri kurtardıktan sonra şehri fareler basıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü şehirde hiç kedi kalmamış. Hepsi 2. Dünya Savaşı'nda o blokat esnasında kedileri yedikleri için, şehirde kedi olmadığı için şehri fareler basıyor. Koca koca fareler basıyor. Ondan sonra mecburen gidiyorlar işte Sibirya taraflarından vagon vagon buraya kediler getiriyorlar. O yüzden şehrin belli başlı yerlerinde kedi heykelleri var böyle bazı binaların köşelerinde falan. Oradaki şeyde panoda da o kedi heykellerinin resimleri vardı. Ayrıca bir de burada kedi günü var ya, Dünya Kedi Günü. Şehirdeki en büyük müze olan Petersburg'daki Ermitaj Müzesi'ndeki kedilerin de günü var. Orada kadrolu kediler var. Biliyorsunuz orada 3 milyona yakın tarihi eser var. Ve bu tarihi eserleri fareler falan kemirmesin diye resmen resmi çalışan devlet memuru kediler var burada. Onların da senenin bir günü bayram. Bayramları var. Hangi ayda unuttum şimdi. Önceden biliyordum ama. Şlisselburg söylemesi biraz zor geliyor. Bu şehre gelmişken şehri de azıcık göstereyim istiyorum da <laughs> şehirde fazla gösterilecek yer yok. Daça bölgesi. Az önce bir yerden geçtim. Daça bölgesiydi. Burada yine Sovyet binalarının olduğu yer. Böyle bir yapraklar da dökülmüş. Bir park gibi bir yer buldum. Biraz burada gezineyim. Sakin küçük bir şehir. Yol böyle devam ediyor. Birazcık şuradan yürüyelim.
Genelde binalar klasik her yerdeki Rus şehirlerinin binalarına benziyor. Çok fazla fark yok. Ama kaldırımlar çok şey. Yollar biraz bakımsız. Yani şöyle göstermeye çalışayım. Yollar asfaltlı ama kenarlardaki insanların yürüyeceği yerler hep toprak. Yağmurda yağışta burada yayalar bayağı zorluk çekiyordur. Böyle şehrin merkezi diyebileceğim yerlerden birisindeyim işte. Kiliseler falan var. Şey burada, şu ileride köprüyü geçtikten sonra bizim bindiğimiz feribot. Oradan nehir akıyor. Buraya doğru mahalleler başlıyor işte. Şurada dükkanlar var işte. Magnet, MTS, telefoncu dükkanları falan. Şurada da bir park var. Parka azıcık göz gezdireyim. Bu şehir Kirov bölgesine bağlı. O yüzden burada Kirov'un heykeli var. Parkın girişinde. Pazar gibi bir yer, buraya doğru bir girelim bakalım. Küçük dükkanların olduğu bir çarşı. Sol tarafında manav var, çiçekçi var. Bazı dükkanlar artık kapanıyor. Burada et ürünleri satan bir kasap var. Yani klasik küçük şehirlerin çarşıları. Hemen hemen gittiğim tüm küçük şehirlerde bu tarz çarşılar oluyor böyle. Zaten bir buralarda alışveriş yapıyor biliyorsunuz. Buralardan biraz uzaklaştığınız zaman sadece şey bulabiliyorsunuz, market. İşte küçük marketlerden ya da zincir marketlerin arada bazen oluyor. Onun haricinde böyle farklı şeyler, kıyafet, mıyafet ya da ne bileyim ben pazardan alabileceğiniz şeyler için böyle bir yere gelmek gerekiyor. Burası acaba her gün mü kuruluyor? Pazara özel mi? Şurada bir fırın var. Burada bir abimiz ayakkabı satıyor. Evet, pazarın sonuna geldik. Şehir böyle. Sakin bir yer ama biraz bakımsız. Buraya fazla bütçe ayrılmamış belli. Böyle ya. Bugün de bitirdik. Bir pazar gününde akşam ettik. Ben daha trene gideceğim. Treni bekleyeceğim. Onun saati gelecek, bineceğim. Petersburg'a gideceğim. Oradan tren istasyonundan eve geçeceğim. Yani 2-2,5 saat daha bir maceram var da henüz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Aa, Lada. Ladaları bu şehirlerde görmek mümkün. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.